Velev ki diyelim ben Mecnun'um. Bana Leyla olur musunuz? İsminizle yüreğime dolan heyecan gibi, fikrinizle geleceğimde açan çiçekler gibi bu yarım adamı tamamlar mısınız? Velev ki diyelim ben divaneyim. Şefkatinizi yıllardır arayan bir çareyim. Ve gözleriniz gözlerime değmediği sürece viraneyim. Sizi aramaktan delirmiş bir adama tabip olur musunuz? Velev ki diyelim siz ve ben, yahut sen ve ben. Size hitap etme düşüncesi bile akan kanımı hızlandırıyorken, diyelim ki ben sizi sevmek isteyen bir körpe, şiirler yazan bir şair ama karşınızda kekeme, bir hükümdar ama güzelliğiniz gölgesinde köle. Desem, desem tüm bunları, tutmak ister misiniz ellerimden? Tutmak ister misiniz doğarak koptuğunuz bu elleri? Tutmak ve ahirete kadar tekrardan ister misiniz yürümeyi? Velev ki diyelim tuttunuz bu elleri. Öyleyse bakın, mezarımın başucunda mezarınız. Ve çocuklarımız okuyor bize bu şiiri. Biz beklerken suru üflenmesini, siz yanımdayken çoktan akmaya başladı. Tabutunuzdan tabutuma cennet bahçeleri.